Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Yine muhteşem, yine harika, yine en güçlü ve yine en etkili dualardan bir tanesi daha sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: İş arayanlar, işsiz olanlar, iş bulamayanlar için en etkili iş bulma duası. Değerli kardeşlerim, her şeye kadir olan Allah'tan isteyin isteklerinizi ama samimiyetle, ihlaslı isteyin. Kendisinden isteyen hiçbir kulunu cevapsız bırakmaz Rabbim. Bu duayı mümkün olduğunca sık okuyun. Özellikle perşembe geceleri ve cuma günü sela vakti üç, yedi, yirmi bir ya da daha fazla okuyun. Dilerim hayırlı rızık kapıları en kısa zamanda tüm iş arayanlar için açılır dostlar. Evet, duamız şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina min ledünke rahmeten ve hayye lena min emrina reşeda. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Anlamı ise şöyle: Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve bize iş ve doğruluk ver. Bizim için başarı hazırla. Rabbim, gönlümü aç, işimi kolaylaştır anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.